Türkistan'ım, ey dünyanın gözdesi, ey cennetim, ey Rabbimin bahşettiği nimetim, Türkistan'ım sensiz yetimdir başım, bulut olup ağlamakta gözyaşım. Orta Asya ortasında nur beldem, bin asırlık tarihte gurur beldem. Sende kaldı en sevgili kardeşim, kana döndü sensiz akan gözyaşım. Tanrı Dağı eteğinde yaylalar, senden uzak bir başkadır sevdalar. Yeşil çimen, göl pınar ve deryalar, seni özler, seni bekler bu başım, sana hasret dökülmekte gözyaşım. Ey her rengin mutlu olduğu vatan, ey dünyaya en büyük hisse katan, sen de eşim, dostum, yarim, sırdaşım, akmasın mı hala hasret gözyaşım? Teşekkür ederim.